Merhaba, ben Erol Çöke. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Keskin'de doğdum. Altı erkek, dört kız, on kardeşim vardır. on üç yaşımdan itibaren keman çalıp aileme baktım. Yörenin kültürünü oldukça benimsedim ve genç yaşlarda Türk halk müziğine gönül verdim. Yanık sesim ve kemanım ile adeta dile getirircesine çalışımla kısa sürede dikkatleri üzerime çektim. Bölgede hızla ünlendim ve en yakın dostum olan kemanım ile birlikte düğünlere giderek geçimimi sağladım. Yıllar böyle sürüp giderken takvimler nihayet dört Mart bin dokuz yüz seksen yedi tarihini gösterdi ve adımı büyük sanatçılar arasına yazdırdım. Ferdi Tayfur, Gönül Yazar, Bülent Ersoy ve Zeki Müren gibi ünlü sanatçıların da yapımcılığını üstlenen Üzelli Müzik ile birlikte albüm anlaşması yaptım. Getir Berber isimli albümüm artık müzik piyasasının içinde en iyilere rakipti. Ben bu tarihte birçok müzik şirketi ile çalıştım. Birbirinden güzel onlarca albüm çıkardım. Ama hep gönlümün bir tarafı hala memleketimin kültürü için atmaktaydı ve düğünlerden de bir türlü vazgeçemedim. Düğünlere gidip şarkılar, türküler söyledim ve kültürümü yaşatmak için elimden geleni yaptım. Artık keman deyince ilk akla gelen üstadlardan biri haline geldim. Bozlak türkülerini kendime has çaldığım keman ile renklendirdim. otuz beşten fazla C D ve kaset çıkardım. Yine o kopamadığım düğün eğlencelerinden birinden dönerken iki bin yılında trafik canavarı karşıma çıktı. Ve bu kaza sonucunda erken yaşta bu hayata gözlerimi yumdum. Çok sevdiğim toprağım, bir türlü kopamadığım memleketim Keskin'de sonsuzluğa uğurlandım. bin dokuz yüz seksen üçte de kardeşim Erdoğan Çöke Aksaray'dan dönerken kaza sonucu hayatını kaybetmişti. Kardeşimle aynı kaderi yaşadık. Trafik kazaları ailemizin yakasına yapışmıştı. Adeta kabusumuz olmuştu. Diğer kardeşim Vedat Çöke de benden sonra iki bin on bir yılında Kırıkkale'de düğüne giderken trafik kazasında hayatını kaybetti.
Sonrasında da oğlum Haydar Çöke iki bin on ikide Kırıkkale yolunda trafik kazasında hayatını kaybetti. Umarım çıkardığım kasetlerle, albümlerle sizleri mutlu etmiş ve sizlerde güzel anılar bırakmışımdır. Ve inşallah gönüllerinizde tat kurmuşumdur. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın, olur mu? Beni hep hatırlayın ve dualarınızı eksik etmeyin. Benim için bol bol dua edin. Bu dünyadan bir Erol Çöke geldi, geçti. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Erol Çöke.